Arkadaşlar merhaba, ben Rumeli Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkez Müdürü Fatih ARIKAN. Bugün sizlerle uzaktan eğitim sistemi ve uzaktan eğitim süreçlerine dair bilgi paylaşmak üzere bir aradayız. Öncesinde şu bilgileri bilmenizde, içiniz rahat etmesi için bilmenizde fayda var. İstanbul Rumeli Üniversitesi geçtiğimiz pandemi döneminde dört binden fazla canlı ders, iki binden fazla kaynak doküman paylaşımı ve online ödev teslimi, online sınavlar ile tüm eğitim sürecini uzaktan eğitime taşıyarak alanında bu konuda öncü üniversitelerden biri olduğunu zaten göstermiştir. Dolayısıyla uzaktan eğitim süreçlerimizle ilgili aklınıza takılan ya da çekinceleriniz olan tüm konuları bir kenara bırakabilirsiniz. Şimdi size sizlerden çokça gelen sorular üzerinden uzaktan eğitim sistemimiz ve süreç hakkında bilgi vermeye çalışacağım. İlk sorumuz, hangi tür bilgisayar veya cihazlara sahip olmam gerekiyor? Arkadaşlar, Chrome tarayıcı kurabildiğiniz cep telefonu, tablet, bilgisayar, bunların tamamıyla sisteme giriş yapabilirsiniz. Tüm imkanlardan da yararlanabilirsiniz. Özel bir cihaza ya da özel bir yazılıma ihtiyacınız olmayacak. İkinci bir soru, devamsızlık hakkım olacak mı şeklinde oluyor. Arkadaşlar, örgün eğitimi olduğu gibi uzaktan eğitime taşıdığımızı düşünürsek eğer, örgün eğitimdeki haklarınız uzaktan eğitimde de geçerli. Yani teorik derslerde yüzde yetmiş, uygulama derslerinde yüzde seksen devam zorunluluğunuz var. Peki bu devamsızlığı biz nasıl tutuyoruz? Sizin sisteme giriş çıkışlarınız üzerinden hem canlı derslere katılmalarınız, hem canlı derslerin kayıtlarını sonradan da olsa izlemeniz, hem hocalarımızın video ya da kaynak paylaşımlarına bakmanız üzerinden loglarınızı, yani giriş çıkış tarih ve saatlerinizi tutarak bunları hocalarımız inceliyorlar ve devamsızlıklarınızı bu bilgiler üzerinden sisteme giriyorlar. Dolayısıyla evet, devamsızlık hakkınız var ancak örgün eğitimdekinden daha fazla değil. yüzde yetmiş teorik derslerde, yüzde seksen uygulama derslerinde devam etmek zorundasınız. Yani sisteme giremedim, dersi izleyemedim gibi bir seçeneğiniz yok. Üçüncü bir soru, sisteme hangi saatler arasında giriş yapabilirim? Şimdi burada iki farklı durum var. Bir tanesi canlı derslerimiz. Bizim canlı dersler için size yayınlayacağımız bir ders programımız olacak her bölüm için. Bu ders programına uymak zorundasınız. Canlı derslerimize bu saatlerde girmek zorundasınız. Ancak olası bir sebeple derse giremezseniz, örneğin bilgisayarınız bozuldu, örneğin internet bağlantınız kesildi ya da aksi bir durum yaşandı. Bu durumda da canlı dersin kayıtlarını izlemeniz gerekiyor. Yani o dersleri her zaman izleyeceksiniz. Canlı derslere ders saatinde, kayıtlarına ise yani tüm sistemdeki kayıt, canlı ders kayıtlarına, videolara, dokümanlara yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili herhangi bir kısıtımız yok. Yani istediğiniz sürece yedi yirmi dört ders çalışabilirsiniz rahatlıkla. Bir başka soru, İzlemediğimiz bir dersi daha sonra izleyebilir miyiz? Şimdi aslında ona da cevap vermiş olduk. Biz sistemde yaptığımız her şeyi canlı derslerde dahil kayıt altına alıyoruz. Bu kayıtları da sizinle paylaşıyoruz. Dolayısıyla giremediğiniz bir dersi sonradan izleyebilirsiniz. Ya da derste özellikle dikkatinizi çeken ya da tekrar etmek istediğiniz yeri, videoda yani ders videosunda tekrar dinlemek istediğiniz yeri ya da sınavlar öncesinde tekrar çalışmak istediğiniz yeri tekrar tekrar yedi yirmi dört açıp izleyebilirsiniz. Bir diğer sorumuz, sınavlar nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar burada sınavların nasıl olacağına dair zaten hocalarımız derslerinde size bu dersin sınavı şu şekilde olacaktır diye bilgi verecektir. Biz uzaktan eğitim merkezi olarak online test sınavlarına, ödev, proje teslimlerine kadar her türlü imkana sahibiz. Hocalarımızın uygun gördüğü şekilde hem ödev proje teslimi, hem online sınav, hem de açık uçlu sınav yapabilecek kabiliyete sahibiz. Ee, sınavların nasıl olacağına dair net bilgileri derslerimizde hocalarımızdan alabilirsiniz. Sınavlarda hangi kaynaklardan sorumlu olacağım? Bakın burası önemli ve oldukça çok sorulan bir soru. Uzaktan eğitim süreci bir bütündür. Yani bir dersin içinde bir canlı ders olur, bir doküman olur, bir video paylaşımı olur. Hocamız kendisi bir video hazırlamıştır, onu paylaşır. Ya da bir makale paylaşımı olur. Bunların tamamı uzaktan eğitim sürecine dahildir ve siz sınavlarda bunların tamamından sorumlusunuz. Burada genellikle soru şu oluyor, ikinci bir soru olarak. Hocamız e, derste kullandığı sunumu ya da derste kullandığı söylediklerini bize metin olarak verecek mi? Hayır arkadaşlar. Hocamız derste ders anlatırken kullandığı materyalleri sizlerle paylaşmak zorunda değil. Siz derslerinizde not tutmaya, derslerinizle ilgili kendi çalışmalarınızı yapmaya devam edeceksiniz. Ancak hocamız paylaşma inisiyatifi gösterir. Bu size bir iyilik yaptığı anlamına gelir. Yani hocamızın canlı derste söylediklerinden de sorumlusunuz. Bilginiz olsun. Canlı derslerde eğitmenlerin kullandığı materyaller paylaşılacak mı? Aslında bu soruya cevap vermiş olduk. Bir diğer soruya geçelim. Canlı derslerde sorun yaşadığımda ne yapmam gerekiyor? Burası önemli çünkü teknik sorun yaşayan öğrencilerimiz oluyor. Onlara biz sonuna kadar destek vermeye çalışıyoruz. Bir dersi aksatmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Bunun için iki farklı e, iletişim kanalı var. Bir tanesi uzem et rumeli nokta edu nokta tr mail adresi. Buraya attığınız tüm mailler cevaplanacaktır. Herhangi bir mailinizin karşılıksız kalması söz konusu değildir. Anlık sorunlar, mesela canlı ders sırasında bir sorun yaşadınız. Bu durumda da WhatsApp numaralarımız var. uzem nokta rumeli nokta edu nokta tr adresine girerseniz orada iletişim sayfasında WhatsApp numaramızdan anlık olarak destek taleplerinizi bize iletebilirsiniz. Birkaç dakika için içerisinde muhakkak destek vereceğiz. Eğer bir sorun yaşıyorsanız ve o an çözemiyorsak dahi en azından devamsızlık bilgilerinizin korunması ya da dersle ilgili bir olası bir sorunun yaşanmaması adına bunları not ediyoruz. Hocalarımızı zaten bu konuda bilgilendiriyoruz. Merak etmeyin. Arkadaşlar, Videonun başında da söylediğim gibi Rumeli Üniversitesi uzaktan eğitim konusunda özellikle geçtiğimiz pandemi döneminde kendini kanıtlamış, bütün eğitim sürecini uzaktan eğitime aktarmayı başarmış nadir üniversitelerden bir tanesidir. Bu konuda öncü üniversitelerden bir tanesidir. Dolayısıyla uzaktan eğitim sürecinde herhangi bir sorun yaşamayacağınızı, size olabildiğince var olan bütün imkanlarla hizmet vermeye devam edeceğimize emin olabilirsiniz. Arkadaşlar, uzaktan eğitim merkezi faaliyetleri yalnızca derslerinizle sınırlı değil. Burada biz kampüs içinde yer alan bütün faaliyetlerimizi uzaktan eğitim sistemine entegre etmeye çalışıyoruz. Bunun en güzel örneklerinden biri yine geçtiğimiz pandemi döneminde yapılan elli iki farklı konferans, panel ve sempozyumdan bir tanesidir. Bunların tamamı online olarak gerçekleştirildi. Buna ek olarak sürekli eğitim merkezi üzerinden yapılan online eğitimlerle sizler için sertifika programları açtık ve pandemi dönemini mümkün olduğunca etkin, verimli bir şekilde kullanabilmeniz için işe başladığınızda size ihtiyaç duyacağınız, size gerekli olan sertifikaları, eğitimleri de yine online olarak vermeye devam ettik. Benzer şekilde kariyer merkezi eğitimlerimiz oldu. Kariyer merkezimiz planladığı etkinliklerle sizler için sizin alanlarınızda önemli piyasadaki insanlarla bir araya getirme, onlarla iletişim kurmanızı sağladı. Benzer şekilde yine S K S etkinliklerimiz oldu, kulüp faaliyetlerimiz, kulüp toplantılarımız, kulüp etkinliklerimiz uzaktan eğitim sistemine entegre edilerek online olarak gerçekleştirilmeye devam edildi. Ama bizim burada sizden bir ricamız, bir talebimiz olacak. Biz sizler için bu çalışmaları planlıyoruz. Kariyer merkezimiz, S K S yani Sağlık Kültür Daire Başkanlığımız, sürekli eğitim merkezimiz, uzaktan eğitim merkezi, keza bu konferansları, panelleri düzenleyen bölüm başkanlarımız, hocalarımız sizler için bunları planlamakta, çalışmakta. Ancak sizin de bizden bir talebiniz olduğunda özellikle sürekli eğitim merkezi üzerinden verilecek online eğitimler için bizlerden talepleriniz olduğunda bize iletirseniz sürekli eğitim merkezi için sem et rumeli edu nokta tr, uzaktan eğitim merkezi için uzem et rumeli edu nokta tr üzerinden bize bildirirseniz biz de sizin için o faaliyetleri gerçekleştirmek adına çalışma yapma şansımız olur. Burada sizin talepleriniz bizim için çok önemli. Çünkü bizler biraz daha yoğun bir çalışma içerisinde olduğumuz için bazen sizin ihtiyaç duyacağınız bazı şeyleri atlayabiliyoruz. Burada da sizin desteğinizle ihtiyacınız olan eğitim ve sertifikaları size vermek üzerine çalışmalar yapma şansımız olacaktır. Arkadaşlar, tüm UZEM sistemi için UZEM kullanım kılavuzları, ne nasıl yapılır, nasıl yapılır videoları, bunların tamamını uzem rumeli edu nokta tr adresinde so-, sağ, sağ üst köşede bulunan kılavuzlar sekmesinden ulaşabilirsiniz. Bu kılavuzlar içerisinde bir sınava girdiğinizde dikkat etmeniz gereken noktalar, sınava girmek için izlemeniz gereken adımlar, ödev yüklerken dikkat etmeniz gereken noktalar, ödev yüklerken izleyeceğiniz adımlar ve sistemin genel kullanımına dair bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Bunlar sadece kılavuz olarak değil, video anlatım olarak da web sitemizde yer alıyor. O yüzden unutmamanız gereken en önemli adres uzem nokta rumeli nokta edu nokta tr. Şimdi hep beraber uzaktan eğitim sistemimizi nasıl kullanacağımıza bir göz atalım. Arkadaşlar, öncelikle şu noktada anlaşmamız gerekiyor. Üniversiteye dair her şey rumeli nokta edu nokta tr adresinde yer alıyor. Yani uzaktan eğitim sistemine nasıl gireceğim? Öğrenci bilgi sistemine nasıl gireceğim? Notlarımı nereden göreceğim? Gibi sorularınızın tamamı rumeli nokta edu nokta tr adresinde. Üniversitemizin web sayfasında tüm bu sistemler için giriş sekmeleri yer alıyor. Uzaktan eğitim merkezi için de aynı sekme yer alıyor. Üst kısımda UZEM sekmesine tıkladığımızda Uzaktan Eğitim Merkezi'ne ait web sitesine gitmiş oluyoruz zaten. Burada öncelikli olarak kontrol etmeniz ve göz atmanız gereken nokta kullanım kılavuzları sayfası. Az önce de zaten bahsetmiştik sizler için kılavuzlar hazırladık diye. Kullanım kılavuzlarına tıkladığımda bakın burada hem eğitmenlerimiz için, burası eğitmenlerimiz için hazırlanan alan video anlatımlar, hem de öğrencilerimiz için farklı durumlar için kullanabileceğiniz kılavuzlarınız yer alıyor. Yani genel bir öğrenci kılavuzunun yanında ödev teslimi için, online sınavlar için ya da bazı durumlarda gerekli olabiliyor, birden fazla belgeyi birleştirip tek bir ödev olarak yüklemek için hangi adımları izlemeniz gerektiğini bu kılavuzlardan takip edebilir, gerçekleştirebilirsiniz. Bu kılavuzlar sayfasını incelemek, kılavuzlara en azından bir defa olsun göz atmak sizin asli görevlerinizden bir tanesi. Bunu unutmamak lazım. Geliyorum tekrar ana sayfama. Burada derslere katılmak için sağ üst köşede portal sekmemiz var. Bu portala tıklıyorum. Burada kullanıcı adınız, öğrenci numaranız. Ben örnek bir öğrenci belirledim. Onunla giriş yapacağım. İleri dedim. Şifreniz T C kimlik numaranız. Yine örnek bir T C kimlik numarası giriyorum. Öğrenmeye başla diyorum. Ve uzaktan eğitim sistemim açılıyor. Tüm izleyeceğiniz yol uzaktan eğitim merkezine ait sisteme girmek için budur. Burada ilk giriş yaptığınızda güncel e-posta adreslerinizi isteyecektir sizden. Bu bizim için önemli. E-postalarınızı güncel tutmanızı rica ediyoruz. Çünkü bazı durumlarda size oralardan da ulaşmamız gerekebiliyor. Şimdi ben buraya atlayıp ana sayfaya geçiyorum. Bakın ana sayfamda özellikle dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bir, şurada bir duyuru sekmemiz var. Ben buna tıkladığımda bakın ben sizin için örnek bir ders, final, vize ve canlı ders oluşturdum. Onları görüyoruz. Örnek ders vize, örnek ders final ve örnek ders bir canlı ders oluşturulmuş. Bunun uyarılarını buradan size veriyor. Bu kısımda ise Yaklaşan etkinliklerimizi görüyoruz. Bir final sınavım varmış ve şu an aktifmiş. Bu çok önemli. Bunu ayırmış diğerlerinden. Burada son teslim tarihi olan, yani kapanma tarihi önceden belirlenmiş olan, bakın vize için sekiz Ekim, final için ise bugün bitecek şekilde ayarlamışım. Bunlar zaten doğrudan önünüze düşüyor. Alt tarafta da dersler sekmesi var. Burada da almakta olduğunuz dersler düş-, e, önünüze listeleniyor. Bu liste önemli. Bakın bu listeye aynı zamanda sol taraftaki derslerim kısmından da ulaşabilirsiniz. Burada listelenen derslerinizle öğrenci bilgi sisteminde görmüş olduğunuz derslerinizin aynı olduğundan emin olun. Aksi durumları, eksiklikleri ya da fazladan atama yapılan dersleri muhakkak bize uzem et rumeli edu nokta tr adresinden bildirin ki düzeltmelerinizi yapabilelim. Şimdi burada ben derslerime girdim. Örnek dersime girdiğimde bakın, e, dört farklı durumumuzu sizin için örneklemeye çalıştım. Bir final sınavımız, bir vize ödev teslimimiz, bir dokümanımız ve bir canlı dersimiz var. Şimdi burada bütün haftalar için şu an örnek dersimiz olduğu için sıfırıncı hafta görünüyor. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta şeklinde her haftaya ait doküman, video, canlı ders, vize, final, ödev teslimi sırasıyla sayfanızda aşağı doğru görünüyor olacak. Şimdi canlı dersimizden başlayalım. Bakın burada bir canlı dersim var benim ve üzerinde başladı if-, e, ibaresi var. Hemen giriyorum canlı dersime. Önümüze böyle bir ekran geliyor. Şimdi bu ekran ne işe yarıyor? Arkadaşlar şu gördüğünüz ortada yer alan ekran hocamızın ders anlatırken kullandığı dokümanı, videoyu veya burayı bir beyaz tahtaya çevirip tahtaya yazabileceği alanı gösteriyor. Bu orta ekranda hocamızın ders anlatırken kullandığı her şeyi görebilirsiniz. Sağ tarafta şu an kamera açık değil ancak bu kamera resminin olduğu kısımda hocamızın görüntüsünü görebileceksiniz. Bakın burada da giriş yapıyorum. Bakın Fatih Arıkan şu an hoca olarak sistemi yönetiyor görünüyor. Bu kısımda Fatih Arıkan'ın görüntüsünü görebiliyorsunuz. Hemen şurada sohbet baloncuğunun resmin olduğu yerde de sorularınızı hocamıza yöneltebileceğiniz ya da arkadaşlarınızla da aranızda soru cevap yapabileceğiniz, ki burası önemli, dersin akışını bozmadan alan yer alıyor. Bu kısımda da bütün sorularınızı hocamıza iletebilirsiniz. Burada genel soru şu oluyor. Hocam bizim de kameramız, mikrofonumuz açık olacak mı? Evet arkadaşlar, dersi anlatan hocamız isterse sizin kamera ve mikrofonunuzu açabilir. Bunun için size o açma, e, işlemini gerçekleştirdiğinde önünüze bir uyarı düşecek ve kamera mikrofon açmak istiyor musunuz diye bir soru gelecek. Buna evet dediğiniz anda kamera ve mikrofonunuz açılacak. Hocamızın olduğu gibi sizin de kamera ve sesiniz, yani görüntü ve sesiniz Ekrana yansıyacak. Bunu sadece bir öğrenciyle sınırlamamak lazım. Aynı anda on beş ila yirmi öğrenci arasında kamera ve mikrofon açıp bir sanal bir, e, toplantı gibi ya da hocamızın da sizi görebileceği bir alan oluşturarak derslerimizi işleyebiliyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi canlı derslerimiz bu kadar. Hocamızın kullandığı ana ekran, hocamızın görüntüsü veya sizlerin de görüntüsü ve şuradaki sohbet alanı bizim için çok önemli. Kapatıyorum canlı dersimizi. Çık dedim. Burada bir örnek dokümanımız var. Tıklıyorum üzerine. Hocamızın dersle ilgili size paylaştığı tüm dokümanlar yine burada sıralanacak. Bunları ister açıp okuyabilirsiniz, isterseniz de buradan indir deyip, e, bilgisayarınıza indirip kullanabilirsiniz. Videoları indirme şansınız yok. Yalnızca dokümanları indirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi bir ödev teslimimiz var. Örnek olarak ödev teslimi açtım. Bunu bir, bir uygulamamızda fayda var. Şimdi ben burada vize sınavı için ödev diye bir sekme açmışım. dört gün sonra kapanacak. Yani dört günümüz var bu ödevi yüklemek için. Ben buna tıkladığımda önüme bir ekran geliyor. Bakın henüz yüklediğim dosyalar kısmı boş. Burada ödevi yükle diye bir seçenek var. Ödevi yükleye tıklıyorum. Şuradan seç ve sürükle bıraka tıklıyorum. Bilgisayarımdan yüklemek istediğim dokümanı alıyorum. Bakın yükleniyor şu anda. Hemen bitmesini bekleyelim. Evet, yüklendi. Ödevi yükle dediğimde artık benim ödevim, bakın dos-, dosya başarıyla yüklendi dedi. Hocamıza ulaştı. Peki ben bunu nereden biliyorum? Bir, şuradaki yüklendi ifadesinden. Ancak buna bakarak bazı durumlarda yorum yapmak yanlış olabilir. O yüzden ödevime tıkladığımda bakın burada yüklediğim dosyalar artık görünüyor. Peki ödevi yanlış yükledim ya da eksik yükledim. Hala da zamanım var. Ne yapacağım? Bakın arkadaşlar şurada yükleme hakkı var. üç kereye kadar değiştirme hakkı verilmiş size. Burada onu görüyoruz. Tekrar ödevi yükle dersem, yeni bir dosya seçersem, bakın burada silme işareti de var zaten. Son yüklediğim dosya ödev olarak orada kalacaktır. Bilginiz olsun. Bir de online sınavlarımız var. Onlar nasıl oluyor? Mesela şu an örnek bir sınava giriş yapacağız. Sınava gün ve saatinde buradaki iletilerimizi de takip ederek, ekrandaki yaklaşan aktiviteleri de takip ederek gün ve saatinde sınava tıkladığımda ben sınav kurallarını içeren bir ekranla karşılaşacağım ve bu kuralları kabul ettiğimi beyan ederek sınava başla diyeceğim. Arkadaşlar sınav süresi dört saat, beş saat gibi bir aralık olabilir. Yani bir sınav öğlen on ikide başlayıp akşam beşe kadar görünebilir. Bu sizi aldatmasın. Bakın az önce giriş yaptım ve otuz dakikadan geriye doğru saymaya başladı. Bu şu demektir. Hocamız size o sınava girmek için bir ila beş arasında dört saatlik bir zaman sınırı koymuş. Ancak sınava girdiğiniz andan itibaren E, belirlemiş olduğu dakika, yani otuz dakika sınav süresi belirlediyse bu otuz dakikadan geriye doğru saymaya başlayacaktır. Bilginiz olsun. Burada gerekli cevapları veriyorum. Şu an doğru cevap mı veriyorum bilmiyorum ama ileri diyorum. Bakın burada işaretlediklerim çıkıyor. Boş bırakmak için burada seçeneğim var. Bunu da tıkladım. Artık başka soru yok. Sınavı bitir diyorum. Sınavı bitirmek istediğinize emin misiniz diyor. Evet diyorum. Şimdi bir uyarı daha gelecek karşımıza. Sınavınız tamamlanmıştır. Katılım gösterdiğiniz için teşekkür ederiz. Sınav sonuçlarını öğrenci bilgi sistemi üzerinden takip edebilirsiniz. Bakın burası önemli. Uzaktan eğitim sisteminde size sınav sonuçlarını göstermiyoruz. Tamamı öğrenci bilgi sisteminde yer alıyor. Bilginiz olsun. Kapat dedim. Sınavımı da tamamlamış oldum. Temelde uzaktan eğitim süreçlerinde bu dört e, aktivite, yani canlı derslerimiz, dokümanlarımız, kaynak paylaşımlarımız, ödev teslimleri ve online sınavlar bizim için çok önemli. Bunlara birer örnek göstermiş olduk. Muhakkak ve muhakkak sizler için hazırladığımız kılavuzları kontrol edip, okuyup, inceleyip olası bir sorununuzda uzem et rumeli nokta edu nokta tr adresinden bize ulaşınız.
Sistemi nasıl kullanacağımızı da gördüğümüze göre size vermiş olduğumuz uzem et rumeli nokta edu nokta tr mail adresi ve WhatsApp numaramızdan bize ulaşabileceğinizi ve sistemi nasıl kullanacağınızı artık biliyorsunuz. Hepiniz Rumeli'ye hoş geldiniz.